Yönetmen otursana oğlum kamera arkasına.
Şapkanı vereyim mi?
Otur Roman Gavras otur.
Sensin oğlum, ne verdin? Ne verdin?
Aynen.
Ne verdin?
Otur da oraya rahat gör.
Let's go. Hazırız.
Tamam mı?
Tamam.
Alkışı ben yapabilir miyim?
Hayır.
Yap. Alacak mı ses? Sesler okey mi canım? Geliyor mu benim sesim? Okey mi? Aldın mı her şeyi? Hep inşallah maşallahla iş yapma var ya. Hep ya.
Mert hala net bir şey söylemedi. Alıyor mu almıyor mu demedi yani. Alıyor mu?
3 gün izin kaptı. 3 gün.
Başladı mesai abi. Naneli şekeri bitireyim de.
Kötü duruyor mu? Şu yandan alırız. Analizimi bitirdim. Dur. <laughs> Ağlayacağım.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Fireshine. Bugün sizlerle beraber takım arkadaş, sizlerle olmuyor. Takım arkadaşlarımla beraber.
Abi şimdi mesela biz konuşuyor falan oraya mı bakalım yoksa ben mesela sana bakayım.
Oğlum sen rahat takıl ya.
Kes.
Doğal hareketler yap.
Doğal hareketler yap.
Sesler Akto. Merhaba, selam 1 2 3. İyi mi abi? Şu an kayıtta mıyız abi? Şu an devam ediyorum abi o zaman. Şimdi yukarı çıkıyoruz yemek yemeye.
Kayıtta mıyız abi? Abi kayıtta mıyız? Ne diyeyim? Deniz abi burada. Deniz abi gel. Gel.
<laughs> Yeni içeriğimiz ipucundan herkese merhaba. Bugün yanımızda Can Toren, Padişah.
Aniden verme müziği. Müzik çalmıyor. <laughs> Başladık mı?
Çok merak ediyorum neler çıkacak acaba. Şey normal hayattan mı yoksa neyle ilgili yani?
Genel kültür mü?
Basket. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Panya değmedi.
Panya ne ya?
Çembere değecek, çembere.
Tam çember de bana panya manya bilmiyorum ben.
Herkes hazır. Sona Lara kalmıştı. Lara'yı almaya gidiyoruz takımca. Lara'nın odasına doğru ilerleyelim hemen. Dur Lara, çıkma çıkma.
Ne?
Çıkma, kapıyı kapat.
Şimdi mi geliyorsun?
Günaydın paşam. Allah. Ne oldu ya?
Padişah, Doçent ve Burak'la beraber bugün bu oyunu oynayacağız. Burada kırmızı
Bak tavba öldürüyor. Bak salak ya.
Oh. Gülme.
Oğlum gülmedim ben.
Somurtuyorsun, sana baktım güldüm.
Hayır böyle duruyordum ben.
17-16. Geriye düştük. Comeback Saray.
Oğlum eksi 2 yedim, eksi 2.
Comeback Saray aktif.
Az önce orada.
Ben bilmiyorum öyle saymayı. Onu siz yaparsınız. Ben de 17-16 şu an.
16-15 sen öndesin.
16-15.
Bu arada.
2 saniye.
Kart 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 sarı kart.
Ben kabul etmiyorum.
Sarı kart.
Ben kabul
Tam 29-68'de falan bildim.
Ben kabul etmiyorum.
Sarı kart. Kırmızı da benim, sarı dedim bu arada.
Şişmek. Şişmek. Evet. Hepsini bildik ya. Bu ne ya? Bu ne ya?
Bugün elimizde 6 tane kelime var. Size rastgele vereceğim. Mesela sana vereceğim bir tane kelime.
<laughs> Ya oğlum. Ben de gideyim ya.
Yeter yeter.
Yemek yerken çekersin.
Tamam bir de şeyde poz verelim. Öne geçsin. O az önceki poz.
Tamam. Hazırız.
Ben gülmem valla.
Hadi.
Sıkıntı yok.
Ben de gülmeyeceğim. Ziye. Hakim Ziye.
Sen bize yap. Tamam.
Hakim Ziye. Emek telleri. Buraları koymayalım ama çok terliyim.
Nereden buldun son iki takımı?
Ya aklıma onlar geldi vallahi bilmiyorum. Eskilere gideyim dedim birazcık. O da bayağı eski bu arada.
Ne? Tabi ilk kez duydum ben o takımı hayatımda.
Roman takımı.
Parya diye ben kelimeyi ilk defa şu an
Ben de parya ne?
Karnım ağrıdı ya.
İnsan kendini gülmemeye çalışıyor.
Bugünüm böyle geçti. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. <laughs> Nasıl bitmedi? Uyurken de mi çekeceksin?
Beyaz dışı yok.
Kaleci çıkamaz.
Böyle bir şey mi var ya?
Üçlük çizgisi dışı yok. Tamam sakin ol. Bağırma oğlum, bağırma.
Geldi. Golüm gitti.
Bağırmadan konuşamıyor musun?
Golüm gitti.
Neye gitti? Atamıyorsun. Kötü topçusun zaten. Golü gitmiş.
Oyna ya.
Telefonları bırakalım hadi kayıt.
Sınav vakti.
Hazır mısınız? 1, 2, 3.
Hadi ben de.
Burak bas, Burak bas. Yarım saattir yatıyorsun ya. Hadi. Taka sen kalede olmazsın ama abim.
Kadri Allah seni kahretsin Kadri.
Boş boş boş.
Kadri ya. Ayağıyla sadece baktığı yöne vurabiliyor.
Tek kelimeyle yani istediğimiz gibi anlatabiliyoruz değil mi?
Bir tane kelime Cümle kuracak.
Bir tane kelime. Cümle kuracak.
Aklıma şey videosu geldi.
Tek kelimeyle anlatsam o benim her şeyim.
Sen biraz rakibe saygıdan saymayı bıraktın sanki. Daha sayıp.
Aksine saygısızlıktan bıraktım ya dedim şimdi uğraşacağım ya. Zaten kazandım. Kendimi hiç yormayayım.
Sen bu saygısızlığa ne diyorsun?
Yorum yapmıyorum ben. Koskoca adam yaşlı var. 30 yaşına gelmiş. O aramızda belki 10 yaş var, adam yaptığı şeye bak, bir şey demiyorum ben.
Tuş.
Klavye.
Aslanım benim! Basit ya.
Çok basit ya.
Basit gelmiş. Bunu ilk başlasaydık biz yenerdik.
Güzeldi.
Çok basit.
Ya hadi hadi.
Burada da bug'a girdik abi.